Herkese merhabalar. Testnetlerin ne olduğuna dair aklınızdaki soru işaretlerini ortadan kaldırabilecek hikaye tadında bir slide gösterisi hazırladım. Umarım bu videonun sonunda aklınızdaki tüm soru işaretleri cevaplanmış olur. Şimdi gelin hikayemize geçelim. Ahmet'in bir blockchain projesi var ve bir ekip kurup bu projeyi oluşturmaya başladılar. Projelerini geliştirdiler ve bunu test etmeleri gerekiyor. Bunun için testnet aşamasına geçecekler. Testnet aşamasında birkaç kişinin blockchain'i kullanması yeterli olmaz. Yani kendi ekipleri ve ekiplerinin çevresindeki işte aile hayatı, arkadaşlarının falan denemeleri onlara yeterli veriyi veya yeterli bilgiyi sağlamayacak. Bunun yüzlerce veya hatta binlerce kişiyle denemeleri gerekiyor. Sağlıklı, stabil bir blockchain oluşturmaları için. Proje blockchain projesi olduğu için bunun testnet'i node kurarak, yani bir düğüm oluşturarak gerçekleşiyor. Oluşabilecek hataların tespiti, işlem süreleri, blok boyutları, sistemin stabil hale getirilmesi gibi şeylerin hepsi bu kısımda test edilerek yapılıyor. Biz bu testnetlere ya kendi bilgisayarımızla ya da sanal sunucular kiralayarak katılabiliyoruz. Kendi bilgisayarımıza katıldığımızda bilgisayarın sistem gereksinimleri katılacağımız testnetin sistem gereksinimlerini karşılaması gerekiyor. Mesela katılacağımız testnette 4 GB CPU, 16 GB RAM, 80 GB SSD istiyorsa bizim bilgisayarımızda da minimum olarak bu özelliklerin olması gerekiyor. Bilgisayarımızın sürekli açık kalması ve internete bağlı olması gerekiyor. Bilgisayarımız bu testnet sürecinde eğer kapanırsa veya interneti kesilirse her şeye baştan başlamamız gerekebilir. Eğer bir sanal sunucu kiralayıp testnet'e katılırsak bilgisayarın açık kalması ya da sürekli internete bağlı olma gibi bir mecburiyetimiz yok. Bilgisayarımızın ne kadar iyi olduğunun da bir önemi yok. Sadece açılıp internete girebiliyor olması bizim için yeterli bir sistem. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Sanal sunucuya testnet'i çalıştırdığımız süre boyunca seçtiğimiz sistem gereksinimlerine göre aylık sunucu kirası ödememiz gerekiyor. Bu da testnetlere katılmanın bir maliyeti var mı sorusuna cevap olacaktır. Benim kullandığım bazı sunucu hizmetleri bu ekranda yazdıklarım: Google Cloud, DigitalOcean, Linode, Microsoft Azure, Hetzner, Vultr, Contabo gibi. Tabi bunların dışında birçok sunucu hizmeti var ama ben genelde bunları kullanıyorum. Katıldığımız testnetlerde testnetin ne kadar süreceği, katılanlara airdrop ya da başka bir ödüllendirme yapıp yapamayacağı bazen belli olmayabilir. Bazı testnetler başladığında teşvikli testnet olarak bir ödüllendirme yapacağını söylerken bazıları bununla ilgili hiçbir bilgi vermezler. Bilgi vermemeleri bizim katılmayacağımız anlamına tabii ki gelmiyor. Biz yine de bu testnetlere katılacağız. Çünkü ilerleyen süreçlerde ekip katılanlara bir ödüllendirme yapacağını duyurabiliyor. Şimdi projemizi oluşturduk. Testnet'i başlattık. Bütün hataları düzelttik. Mainnet'e yani ana ağa geçip kullanıma sunduk. Node kurmalı testnetimiz burada bitmiş oluyor. Şimdi Ahmet'in oluşturduğu bu blockchain'de ekosistemin oluşması ve bu ekosistemin büyümesi gerekiyor. Bu gördüğünüz Sühan. Sühan Ahmet'in oluşturduğu blockchain projesini beğendi ve bu blockchain üzerinde bir DEX yani merkeziyetsiz borsa kurmaya karar verdi. Geliştirme süreci bitti ve Sühan kendi DEX'inin testnetini başlattığını duyurdu.
Biz de Sui'nın testnetini duyurduğu DEX'e cüzdanımızı bağladık. Faucet'ten test tokenlarımızı aldık. DEX'te bulunan swap, liquidity, bridge gibi ne kadar yapabileceğimiz işlem varsa hepsini yaptık. Bölüm geçmek için tüm tuşlara basma mimi aslında burada gerçek oluyor. Çünkü DEX ekranında bize sunulan ne kadar işlem varsa, ne kadar yer varsa hepsini girip kullanmamız, kurcalamamız gerekiyor. Bu bizim için en iyi şeydir ve bunları bir kere kullanıp geçmek aslında bir hata olabilir. Çünkü bazı projeler ne kadar işlem yaptığınızı göz önünde bulundurabiliyorlar ve az işleminiz varsa sizi bazen eleyebiliyorlar maalesef. Bu da yaptığınız testnette bir ödül alamamanıza sebep oluyor. O yüzden biz de mesela videolarda birer defa geçiyoruz ama siz boş vaktiniz olduğu sürece bunu birkaç defa her işlemi yapmanız en sağlıklı olandır veya birkaç gün arayla yine boş vakitlerinizde bu işlemleri yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Peki bir DEX'te swap yaparken hata aldık diyelim. Likidite eklerken de hata aldık. Sonra devam ettik, bridge kullanırken de hata aldık. Bu durumda bilgisayarımızı parçalayabiliriz. Sinirleniyoruz çünkü her yaptığımız işlemde bir hatayla karşılaşıyoruz. Ya da sakin kalarak testnetine katıldığımız projenin sosyal medya hesaplarından, özellikle Discord ve Telegram üzerinden ekiplerle iletişime geçerek geri dönüş sağlayabiliriz. Veya bazı projeler kendi testnetinde, işte DEX'lerinde köşeye bir yere feedback butonu bırakırlar veya bir form bırakırlar. O formdan veya feedback sekmesinden de hata aldığımız yerleri screenshot'ını, yani ekran görüntüsü alarak bu geri dönüşleri sağlayabiliriz. Testnetlerde geri dönüş sağlamanız sizin için her zaman artı bir puandır. Çünkü ekipler burayı test ediyor. Burada oluşabilecek hataları görmek istiyorlar. Kullanan kişilerin memnuniyetini ölçmek istiyorlar. İşin bu kısmında da feedbackler, yani geri dönüşler devreye giriyor. Siz bu geri dönüşleri sağladığınızda ve ekip eğer bir airdrop düzenleyecekse bazen size daha çok airdrop gönderebiliyorlar veya sizi daha öncelikli sıraya alabiliyorlar. Bu yüzden hata aldığınızda ya bir süre bekledikten sonra tekrar aynı işlemi deneyin ya da bunun bir geri dönüşünü bir ekran görüntüsü alarak güzel bir açıklayıcı metinle geri dönüşünü sağlamanız sizin için artı bir puandır her zaman. Bunların dışında cevaplayacağım bazı sorular da şunlardır. Node kurarak katıldığımız testnetlerde eğer coin vereceklerse node kurulumu sırasında bir cüzdan oluşturuyoruz ve testnet bitiminde kazandığımız coinler aslında bu cüzdana gidiyor. Ama bir DEX'i veya bir blockchain'in üzerinde oluşturmuş bir projeyi test ettiğimizde, bir cüzdan bağlayarak bunu yaptığımızda bazen onlar cüzdanımıza gönderebiliyorlar veya da bize bir link gönderiyorlar. O linkten claim, yani talep etmemiz gerekebiliyor. Her testnet ödüllü olmuyor. Bazıları katılanlara ödül vereceğini bildiriyor. Bazıları da hiçbir bilgilendirme yapmıyor. Ödül verip vermeyeceği ilerleyen süreçlerde ekibe kalıyor. Biz katılacağımız testnetleri seçerken aldığı yatırımlara, ekipte bulunan kişilerin CV'lerine, projelerin destekçilerine, sosyal medyadaki aktiflikleri gibi şeyleri inceleyerek seçiyoruz. Bir arkadaşımız başlayan testnetlerin hepsini toplu bir arada görebileceğimiz bir site var mı demiş. Maalesef benim bildiğim yok. Eğer sizin bildiğiniz varsa bizle ve diğer arkadaşlarla da paylaşırsanız sevinirim. Bu videonun dışında testnetler nedir ve nasıl katılırız isminde bir video daha var. Bu testnetleri anlatan ve onun içinde örnek göstererek 2 adet testnete de katılıyoruz. Onu da izlerseniz ben yine açıklamada linkini bırakacağım.
Aklınızdaki tüm sorulara cevap olacağını düşünüyorum. Bu iki videonun dışında yine cevap bulamadığınız, aklınızda kalan soru işaretleri varsa yorumlar kısmına bunları yazın. Orada da cevaplayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.